Hatay'da bir binanın bodrum katında bulunan otomobil galerisinde çıkan yangın faciaya dönüştü. İçerideki iki kişi kaçmak isterken panikle binadan çıkış merdiveni yerine bodruma inen merdivene yöneldi. İki kişi alevlerin arasında kalarak can verdi. Üst katlardaki 14 kişi de dumandan etkilenerek hastanelik oldu.
Yangını fark edince kaçtılar ama o panikle yanlış yöne gidip alevlerin arasına daldılar. İki kişi hayatını kaybetti. Hatay Belen'de bir apartmanın alt katı otogaleriydi. Akşam saatlerinde yangın çıktı. Galerideki biri kadın iki kişi yangından kaçmak istedi ama duman nedeniyle görüşleri çok azdı. O panikle çıkış yerine bodruma inen merdivenlere yöneldiler. İşte yangın o bodrumda başlamıştı. İtfaiye ve sağlık ekipleri geldi. Apartmanın üst katlarında da mahsur kalanlar vardı. Ekipler bir yandan kurtarma operasyonu yaptı, bir yandan da alevlerle mücadele etti.
Gel abla gel.
Apartmanın üst katlarında yaşayanlar kurtarıldı. Yoğun dumana maruz kalan 14 kişi hastaneye kaldırıldı. Yangının söndürülmesinin ardından ekipler binada arama yaptı. Bodrum'da iki kişinin cansız bedeni bulundu. Savcı incelemesinin ardından naaşlar otopsi için hastaneye kaldırıldı.